Ey Kufiyan, ibadet üzü başlayın dedi. Ali ey Kufiyan, ibadet üzü başlayın dedi. Baş mendeli, cenazeli sızlaşlayın dedi. Bak ey, küm batmamış, küm batmamış. Kıyomuza ciddiyet eyleyin. Her yerde, her yerde sen ne alıyorsun çalacak. Şun batmamış, kıyam, kıyam sen ciddiye çeyleyin. Başsız cenazemin neyi var kare ne ne çeyleyin. <laughs> kimi de deyirəm. Aşura yazan Allah Ağla. Şun batmamış. Şun batmamış. Ki ağımıza ciddiyet gün. O ki dedim balamı yapar acıyam deyirlər. Mən mam sen özü şəfazım Şun batmamış. Şun batmamış. Şun <laughs> Qiyam səçti atəmlə gün. Başsız cənazənin nəyi var qara tənlegün belə. Həcilətin ürənc qanını qatmışam qama. Hər siminərinə həzrət var alsın nəzərə. Can səhrə ağlama. Ağlama niyyətimi gətir nəzərə. Beytim qutulandan sonra ağla. Belki bu tulanlar <laughs> Sen bil Fatıma her kimler ne alacak yap. var cahitsin nezere. Merizus var benim dedim azdı. Şerbelerden ötürü reis zarıtları benim dedim azdı. Ben izarda ben edidi bünçeler cemiyete karvanın listini yazdım. Ay 27'sinde Cedeya'nın huzuruna Dedim vallah ben de bizzat yok Kıraç ile düğün kanını kalkmışam gire Tenç ile düğün Ürenç kanını kalkmışam gire Sen bu şehirleri bir ömrü yazmışsın Bile boşu oldum Tenç ile düğün Ürenç kanını Katmışam yere, şimdi hamle namaz sözünde ne diyeceğim? باشین کسی اما مسیلی یاد بیشم